Süper bir adventure oynayacağız.
Abi. Şimdi şaşırdım değil mi? Benim ayım niye boş? Gel göstereyim sana ayılarımı. Sen sadece bana bak abi, çekil oradan. Bak benim ayılarıma bak. Gel sen benim önüme geç, önüme. Bak.
Arkadaşlar bugün hangi yeri bitiriyor? Kapma köyü mü? Yoksa Kocaeli mi? Yoksa çöl mü? Yoksa kar vadisi mi?
Eğleniyorum, saklambaç oynuyorum.
Bence bir şey bir yerde bitirelim.
Tamam şey.
Kar vadisi.
Hayır.
Kapma köyü.
Hoca.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle Kocaeli bitireceğiz. Aslında şu an yaptık da çok çok bitiremedik. Karakter güzel bir arkadaşlar.
Abi bu karakter mi olsun mu yoksa bu karakter mi olsun, bu karakter mi olsun, bu mu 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 olsun?
Bence iyi olan olsun. İlk olan daha güzeldi.
Bu.
Evet, bu olsun. Hadi gel Kocaeli'ye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Kocaeli'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, Kocaeli'ye girdik şu an. Kocaeli'deyiz. Kocaeli sadece bugün size nasıl bitireceğimizi söyleyeceğiz. O kadar, göstereceğiz o kadar. Şu altına toplayalım altın.
Abi şu kapak, abi şu kapak isteyen aslında, gel şu kapak isteyeni de bir kurtaralım da. Abi arkadaşlar şeyde bu arada kapak burada falan dedi.
Arkadaşlar kapak burada. Biz bu kapağı nasıl alacağımızı çok
Abi bunlar beni öldürüyor. Öldü. Ya atlamıyorum işte ya. Öldürüyor beni.
neyse, reklam izleyerek canlanıyor. Mesela canlanıyor. Arkadaşlar şimdi yani şu an şuradaki kapağı almaya ben gidiyorum. Kardeşim öldü çünkü. Şunu öldüreyim. Şu canını susamış galiba. Ecelini susamış.
Abi geldim ben.
Yani ben yukarıdaki gazoz kapağı almış şeyine gidiyorum.
Abi aldım dedim ya.
Ben almadım, almaya gidiyorum dedim.
Abi ben de şöyle masanın üzerinde bekliyorum.
Aa, lan ne oluyor, adam beni düşürdü. Yusuf ya, tam da gazoz kapağı olduğu yere gelmiştim. Ayla düşürdü, şey fareler düşürdü beni, zehirli fare.
Fareler de çok güçlü.
Evet, aşağı atladı.
Abi bu arada fake atarsan gidiyor.
Evet biliyorum, ona fake atınca gidiyorlar arkadaşlar. Şu gazoz kapağı alıp şimdi <clears throat> masanın üstündeki şeyi vereceğiz. Hayır, alamadım. Aa bak, adam daha yeni şey aldım hemen getiriyor.
Ya şimdi buraya yapmayalım. Onu en son yapacağız. Şimdi şey yapacağız. <clears throat> Şu PlayStation'da kurtaracağız.
Abi o PlayStation'da yapılmıyor, onu biz kurtardık ya.
Yapılmıyor tekrar.
Evet bak. Kurtardım ben.
Evet, press to play diyor, yani oynayabilirsin diyor. Ben de üst kata görmeni bekle. Gülle'yi ben de bileyim. Gülle. Arkadaşlar bu ismi Gülle.
Guli guli.
Ben seni gülleyeceğim.
Bunlar da guli guli. Abi bu arada arkadaşlar göster şurada sticker var ya. Ne sticker mı?
Hadi arkadaşlar bakın şuradaki. Dur.
Kapının üzerinde
Arkadaşlar bakın şuradaki tuvaletin kapısının üstünde bir tane sticker var. Oyunun son sticker ama biz daha son sticker'ını aldık ama biz daha ilk sticker alamadık. Onu aldık.
ilk sticker ve ikinci sticker alamam.
İlk sticker ve ikinci sticker alamadık. Oyunda bu evde kaç tane sticker var ben bilmiyorum ama.
3 tane var. Her şeyde 3 tane var.
Yani şu an biz bir ile ikinci alamadık. Son sticker aldık. Arkadaşlar bu arada bütün emojilerin olduğu video, bütün emojilerin nerede olduğunu gösterdiğim bir tane video istiyorsanız bu videoya 159 like atın.
<laughs>
<laughs> 159.
159 ya abi 159 lira yapacak.
Ha, 31 like at, 31 like. 31 like istiyorum.
Abi ya biz daha emoji nerede olduğunu bilmiyoruz. Nasıl çekeceğiz?
Biliyoruz ya bazılarını.
Oha onun azı. Herkes tamamını gösteriyor ya.
Neyse YouTube'dan bakarız.
Ya YouTube'dan bakarak gösteriyor. Ne oldu, bir tane kanal vardı, ondan mı bakacağım?
Arkadaşlar eğer bulduğumuzda alamazsak sadece size yerini gösteririz. Hayır. Arkadaşlar bu sponsorluk amaçlı bir şey değildir. Bu sponsorluk amaçlı bir şey değildir.
Christmas time.
Arkadaşlar demin çıkan videolar sponsorluk amaçlı bir şey değildir. Yanlışlıkla videoyu durdurmayı unuttum. Şurada benden sponsorluk alamazlar. Şimdi söyleyeyim, bu sponsorluk amaçlı bir şey değildir.
Abi o sırada arkadaşlar tamam anladım, 20 kere söyledim.
Arkadaşlar eğer videoya
200 like.
yok 159 160 like gelirse gizli çıkartmaların nerede olduklarını size göstereceğim. Bir de eğer 200 like gelirse de gizli emojilerin nerede olduklarını. Hatta Backrooms'un nasıl gizli size göstereceğim.
Hatta bu videoda gösterelim belki.
Evet. Burayı koca bir bitirelim de.
Ama koca nasıl gidecek?
Bazı koca video gizemlerini göstereceğim.
Abi mesela şuradaki XOX'i bilenler varsa oynayabilirler ama koyulmuyor ki, ben koymaya çalışıyorum. Senle oynamaya çalıştık, koyulmuyor değil mi?
Ben gazoz kapağını verdim adama.
Sen verdin ya.
Ben de getiremedim ki onu. Ben sana getiriyorum sandım, onun için getiremedim. Neyse onu sonra yaparız.
Ben duvarı çarptım.
Neyse onu sonra yaparız arkadaşlar. Siz kafanızı takmayın.
Zaten biz onu kurtardık. Sayıyor kurtardığımız.
Evet ama biz arkadaşlara nasıl yapıldığını göstermek için tekrar yapalım.
Tamam sen yap. Ama arkadaşlar anlamıştır. Öyle olacağını. Onu fareye getireceğimizi anlamışlar.
Arkadaşlar bakın. Gazoz kapağını bu adam veriyorsunuz.
Sıçan kentindeki var.
Evet, Sıçan kentinde.
Sıçan kentini de söyle. Bazıları sıçan kentini bilmiyorlar tabii.
Arkadaşlar şimdi size nasıl tuvalete gidildiğini göstereceğim. Ben tuvalete nasıl girildiğini göstereceğim. Ben tuvalete giderken siz de abone olup like atmayı unutmayın.
Tuvalete girerken.
Neyse. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Şimdi koca evin videolarını sonra çekeriz.
Başlamamış mı bu?
Hayır ben duraklatmıştım videoyu, açmamışım. İşte arkadaşlar şimdi gidiyoruz Ayköy'den. Ayköy'den demişim. Kocaeli'den gidiyoruz.
Ya, güzel mi?
Arkadaşlar Yusuf'un karakteri, kardeşimin karakteri güzel mi? Herkes güzel diyor. Güzelse like atın, kötüyse abone olun.
Abi hatta başka karakter seçeceğim.
Tamam. O zaman
Abi gel bir hemen seçip geliyorum.
Ayşe o ağacın üstünde bebek var.
Abi bu güzel mi bak?
Bakayım.
Ya neredesin lan?
Bence bu güzel. Eğer güzelse herkes yoruma 5 yazsın, kötüyse 6 yazsın.
Ben bunu güzel bu.
Çıkartma alınıyor mu?
Dur. Hayır abi o çıkartmalar Ayı köyüne geliyor.
Şuradaki çıkartma.
Ya bunu hiç beğenmezler zaten. Bu kötü oldu. Bak.
Çıkartma alınmıyor ki ya.
Abi onu almayacağım.
Çıkar. Niye?
Bak biz onları kopartıp onlar Ayı köyüne geliyorlar. Bunları hiç kimse beğenmez.
Niye?
Çünkü bu kötü oldu baksana.
Evet, bunu kimse beğenmez.
Arkadaşlar beğenmediyseniz abone olmayın.
Beğenmediyse zaman olmuş. Arkadaşlar şimdi çölde oynuyor musun?
Neyse başka bir karakter.
Çölde mi oynayayım yoksa başka yerde mi oynayalım?
Başka bir yerde oynayabiliriz.
Yoksa saklambaç oynayalım ya da başka bir şey oynayalım.
Gel saklambaç oynayalım.
Tamam, ben sayıyorum, dur. Saymayayım, şu ağaç olsun.
Abi aslında sayma da şey yap.
Ha.
Böyle gözünü kapat.
Hadi kapattım gözümü arkadaşlar, şimdi saklambaç oynuyoruz.
Abi tamam neyse o çıksın. Gözünü kapat. Zaten ben saklandım.
O ağaç sizin.
Hı.
Şu an seni drone'unla izliyorum. Drone mudur? Fotoğraf modu ya. Evet, nereden bildin?
Hayır, orada çoktu onun için.
Evet.
Şimdi sen say, ben saklanacağım.
Top oldum ya. Kayma yerimiz salıncaklar açmış.
Hı.
Şimdi sayıyorum. Saydım. Tamam mı?
Gel.
Aşağıda mısın?
Yok, bu arada değil.
Yok.
Sen beni gördün mü?
Yok.
Tamam, ben sayıyorum şimdi.
Orada kuş yok ki.
Sayıyorum.
Evet. Abi bu arada neyse saymanı bırakabilirsin. Bulursun ha. Yan yana iki tane bir şey olamaz. Hani o yüzden bulursun yani. Yan yana aynı şey olmaz. Evet. Çünkü bak yan yana çiçek olmaz ki. Bak yan yana olmuş ama bu uzakta.
Evet.
Uzakta olduğu için. Hadi saymaya gidiyoruz.
Dur yapsana, kahvaltı diyorum. Kahvaltı çekelim gel.
Abi Şika'nın şeyini gösterecek.
Ben şimdi arkadaşlar şimdi size Chica'nın doğmuş halini göstereceğiz ve nereden gidildiğini göstereceğiz size.
Abi herkes bu buzu kırmaya çalışır ama bu nasıl kırılır?
Göbek saldırısı yaparak.
Üstünde göbek saldırısı yapacaksın.
Arkadaşlar burada gidiyorsunuz ya.
Bakın nasıl, bu niye bakın?
Bak burası kırıldı.
Ayılı, abi bu ayıların yediği, bu koca evdeki şey.
Arkadaşlar bakın şimdi doğmuş Chica burada bakın. Chica doğmuş hali.
Hani biz kardeşimizle savaşıyorduk ya, o Chica bu.
Evet. Burada Chica şu an kendine bakıyor Chica. Chica'nın sesi. Ben ne yapıyorum?
Abi gel bir de arkadaşlara şeyi göstereyim. Hayır sana şey bulaştı. Lan bu nasıl çıkış? Nereden çıkıyor?
Çok karanlık.
Çıkışı bulduk.
Burada.
Abi bak bu ayıların, bu koca evdeki şey, ayıların yediği.
Evet bu koca evdeki. Şimdi gel su kahvaltı ışınlanıyor. Kahvaltısında.
Kava.
Arkadaşlar herkes yoruma en sevdiği oyunu yazsın. Arkadaşlar sponsorluk amaçlı değildir.
Abi babasını kaybetmiş.
Arkadaşlar kahvaltısına geldik. Evet buraya adam bir şeyler kırıyordu.
Abi adam böyle yukarıdan düşüyordu, bir anda kırılmıyordu, direkt babası yanına ışınlanıyor.
Evet onu kaçacaktı ki. Adam şu. He babası var, çocuk burada duruyor. Babası bu çocuğun yanına getirecek.
Evet ama nasıl düşüyor? Bir de sonra bakıyor babası yanında yok.
Nasıl biz görelim. Bu testere bıçaklarına dikkat edelim.
Ya abi hemen geç şöyle ya.
Hayır bildim.
Hayır Yusuf dilleri ayrıldı.
Benim atomlarımı ayırdı ya. Abi gel şuraya.
Arkadaşlar biz burada geçerken siz abone olmayı like atmayı unutmayın. Ben burada çok kötüyümdür. Oh.
Ben bayağı iyiyim. Ben bu oyunu neredeyse bitirdim. Ama şu an telefondan oynuyorum, o yüzden bitiremeyeceğim.
Aslında kardeşim tableti var. Tableti bozulduğu için telefonda oynuyor. Arkadaşlar size bir soru.
Abi.
Buradaki anahtar nerede sence? Sizce?
Sana ben aldım bile. Abi bak sana aldığımı belli edeyim mi bak. Dur bir dakika, önünde dur. Uy, anahtar elinde bak.
Evet.
Chica bile kaldırıyor ya anahtarı.
Işıkta da kaldı. Benim kurtardık.
Kurtardım.
Arkadaşlar müziği açmıyorum. Telif yemeyelim diye. Şey yapıyor.
Ne yapmıyorum?
Oyunun müziğini açmıyorum telif yemeyelim diye.
Abi ben boss'un oradayım. Şu genç boss'un oradayım.
Ha, oyun nasıl?
Ben hızlıyım, bu serbestim. Ama iki canım var.
Benim bir altın canım var. Çünkü altın can aldım kapı çalıştım.
Uzaklaşalım.
Arkadaşlar Yusuf ben
Ya beni aşağı attı oyun ya.
Yusuf'u kurtarmaya geliyorum dostum.
Oyun cildirdi.
O burada, evet burada boss.
Oyun cildirdi abi. Ben de geldim oraya ama şu an çok parlıyor çıkıyor.
Bekliyorum.
Abi boss'un kafasına zıpla.
Tamam bunu kestim şimdi. Lan ne oluyor? Lan iki canım kaldı.
Benim ne canım var? Şu an arkadaşlar beni göremiyor çünkü ben ortadayım. Öleceğim, öldüm.
Öldürdüm boss'u.
Abi ama beni şeyden öldürdü, penguen öldürdü. Niye biliyor musun?
He.
Çünkü canım bir taneydi. Ben de vuramadım, öldüm.
Aga be. Ben karşıya zıplıyorum şuradan.
Şimdi diyorlar kardeşim de hiç yapamıyor, oynayamıyor diyecekler.
Yok demezler. Sen de çünkü daha küçük çocuksun. Telefon çalıştırmışsın. Telefondan gel. Telefonu çalıştırdım çünkü.
Teleferikle nasıl geleceğim? Neyse geliyorum.
Telefonu çalış.
Bu telefonu da ekran az kayıp
Anahtarı aldım şunu. Arkadaşlar bakın burada da. Ersu yukarıda bak. Yukarıda beni gördün mü?
Evet, ben buradan geliyorum.
O oradaki adamı kurtaracağım.
Selamünaleyküm.